Oradan sizlere çok daha detay bir şekilde hitap edeceğim. Şunu bilmenizi istiyorum. Bizim bu konuşmamız bir misyon değişikliği değildir. Sadece bir isim değişikliğidir. Ve asla bir veda değildir. Bilesiniz ki bu da bir Fatiha'dır. Bir başlangıçtır. Yeni bir açılıştır. Yeni bir milattır. Bunu böyle bilmenizi istiyorum. Oradan sizlere çok daha detay bir şekilde hitap edeceğim. Şunu bilmenizi istiyorum. Bizim bu konuşmamız bir misyon değişikliği değildir. Sadece bir isim değişikliğidir. Ve asla bir veda değildir. Bilesiniz ki bu da bir Fatiha'dır. Bir başlangıçtır. Yeni bir açılıştır. Yeni bir milattır. Bunu böyle bilmenizi istiyorum.